Merhaba arkadaşlar, ben Hatice. Bugün sizler birlikte yine sabah kalktım. Sonra bir oyuna gireyim dedim arkadaşlar. Ben bayağı bir yarım saatten beri falan uyandım. Gördüğünüz üzere saat 11:18. Ve bakın burada diyor ki Bull amcanın hediyesi. Hemen çekmek istedim arkadaşlar görünce. Ücretsiz bir rozet ve 168 altın. Gördüğünüz üzere yeni ay yılı rozet paketi de var burada 49 taşa. Alır mıyım bilmiyorum. Burada işte burada ücretsiz şey gelmiş arkadaşlar. Şimdi hemen sizle bakalım böyle burada işte bunlar var. Arkadaşlar bu Akıncı Boğa'nın şeyini kazanamamıştım ben. Aslında alabilirim şu an ama almak istemiyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar işte. Böyle Leon var dükkanda, Crow var, Sandy var. Bu sefer de Spike'la Amber'ı koymamışlar. Burada arkadaşlar yeni ay yılı teklifi var 89 liraya. 80 taş, 900 altın ve 8 mega kutu. Bayağı bir iyi bir teklif bayağı. Ve burada yeni ay yılı rozetleri var. Burada da yeni ay yılı mini paketi var. 70 taş veriyor. 800 altın, 3 de mega kutu arkadaşlar. Evet, mega kutu. Şimdi Bull amcanın hediyesini alalım arkadaşlar. Hemen şöyle tıkladım üstüne. Öncelikle 168 altınımız geldi arkadaşlar. Şimdi de bu pinimiz geldi. Hemen şuradan pinimizi açalım savaşçılardan. Mesela şurada Max'e gelelim. Bu kısmı artık arkadaşlar bunu koyacağım. Bakalım diğerlerinde de olmuş mu? Tamam arkadaşlar, olmuş. Şimdi arkadaşlar Max'le bir dostluk maçına girelim. Tamamdır. Şimdi bir kişi açık bırakacağım. Oyunda bir görelim arkadaşlar. Niye böyle oldu? Şöyle bir oyunda bakacağım arkadaşlar nasıl görünüyor diye. Şöyle pinimizi oyunda göreceğiz. Niye oynamıyor? Ben bir kişi daha mı açayım? Arkadaşlar ben şunu çözeyim geleyim madem. Arkadaşlar sorun elektriklerin gitmesiymiş. Allah'tan elektrikler hemen geldi. Şimdi de internetin gelmesini bekliyorum. O da gelsin, videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamamdır arkadaşlar. Sonra çözdüm geldim. Ve arkadaşlar birazdan bu video atıldıktan sonra saat kaçta olur? 40 geçe dostluk maçı atacağım. İsterseniz gelin, isterseniz gelmeyin. Veya boş verin, atmayacağım çünkü şarjım dayanmayabilir. Bayağı bir boş konuştum şu an. Neyse arkadaşlar, videoyu devam edelim. Biraz da taş biriktireceğim arkadaşlar. Belki o yeni ay yılı pinlerini alırım ama bilemiyorum. Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere yarın şey geliyor. Ücretsiz mega kutu. Oyunda böyle görünüyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere pin. Hemen attım oradan. Şöyle şunları da kıralım. Yine artık video çekmeye başladım. Çünkü okullar açılacak biliyorsunuz. O zaman da tabletim yasaklanacak mı o da belli değil. Yani eğer yasaklanırsa diye şimdiden video atıyorum. Yani yoksa video atmayacaktım. Hemen şunu da öldürelim. Son bir kez pinimizi atalım. Böyle görünüyor gördüğünüz üzere. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar video böyleydi gördüğünüz üzere. Yani böyleydi işte. Yani pinimiz verdiler. Ben de oyuna girince fark ettim bunu. Burada sezonluk görevler var. Ben biraz onları yapacağım arkadaşlar şimdi. Sonra tam ucunda bırakacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bunu yapacağız arkadaşlar. Yani son ana bırakacağım onları, sonra yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen bunları yapıp geliyorum. Arkadaşlar görevleri tam yapmaya başlayacaktım ki günlük görevleri yapmamaya karar verdim ve gördüğünüz üzere her gün 12'de zaten görevler yenileniyor ama ben sezonluk görevler 4 günde bir yenileniyor diye biliyordum. Dün mü yoksa salı günü mü ne yenilendi arkadaşlar bunlar zaten. Ama şu an 31 dakika 20 saniye sonra tekrar yenilenecek diyor. Yani anlamadım. Supercell arada böyle şeyler yapıyor. Yarın da bildiğiniz üzere ücretsiz mega kutu geliyor. Şimdi bu görevleri yapayım. Sonra sizlerle birlikte kutu açalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Nasıl diyeceğim bilmiyorum ama arkadaşlar görevleri yapmak çok zor geldi. El Primo'nunki ucunda kaldı arkadaşlar. Şimdi onu da bir dördüncü olmak istemedim. Yani yapmak istemedim. Çünkü yapsam bile bir şey değişmeyecek zaten arkadaşlar. O yüzden zaten görevler 13 dakika sonra yenilenecek. Ben onları yaparım herhalde. Bunu da böyle açmış olalım en azından. 30 taşım var. İlerleyebilirim ama ilerlemek istemiyorum.
Yani Eldurman görevini yapsam olur mu diye düşünüyorum ama bilemiyorum da. En iyisi ben bir bakayım arkadaşlar. Yapabilirim belki bir takımda 5 maç yapıda ama bir şey çıkmayacağı için yapmayacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.